Bu sözler Aleyna Tilki'ye.
Ama ben onu görmek istemiyorum.
Bu sözler Enes Batur'a.
Bilmiyorum, gençlik bir şey buluyor demek ki yani.
Ve Danla Bilic'e.
Bir de bir kız var ya böyle.
Seda Üren günümüz şarkıcılarını yerden yere vurdu. Çok konuşulacak açıklamalara birazdan geçeceğiz ama önce isterseniz ünlü şarkıcının evine birlikte konuk olalım. Sevilen şarkıcının bahçesi de muhteşem. Domatesi, biberi dalından koparıp öyle getiriyor gün içinde kahvaltıya.
Ben size bir domates toplayayım mı? Sedoş gelsene. Bunları sabah çocuklar var ya nasıl hükletiyor.
Şimdi sırada Seda Üren'in fotoğraf albümleri var. 1999 öncesi albümleri yok artık ünlü şarkıcının. Bunun oldukça üzücü bir sebebi var.
Bizim yani babamdan, ailemden o kadar büyük, geniş bir fotoğraf albümü vardı ki Gölcük depreminde 99'da yıkılan evimizde birçoğu çok eskileri gitti. Bak babamın kucağında. Ablam bu. Dur bunu annem. Bu arkadaşımla tiyatro oynarken evde. <laughs> Dur dur. Kalsın sonra alırız. Aa bak bu benim ilk albümümden. 99 senesi. Oradan yine. Bak arkadaşımla. Hangisi benim sence?
Evi bir güzel gezdik. Şimdi sıra geldi Seda Üren'le sohbete. Muhabirimizin de adı Seda olunca adaşlar Seda isminin karakter analizini yapıyor ilk önce.
İki tane Seda şimdi buradayız da iyi gitmemesinin imkanı var mı? <laughs> Murat'ı da buraya alalım mı? Ha?
Evet, aramızda bir dilek.
Sonra evet. <laughs>
İki Seda, iki sarışın. <laughs>
Evet ama Sedalar biliyorsun. Bak hem güzel dişleri olur. Bir kısmı benim gibi diştek olur. Sarışın olur ve çok konuşkan olur. <laughs> Bir de çok sevecen olur. <laughs> Gerçekten öyle.
Seda Üren çok hareketli biri olduğunu anlatırken ilginç örnekler veriyor, sohbet daha da renkleniyor.
Ben doğarken normal doğmamışım kızım. Böyle böyle şlap diye havada açılmışım. Ben beni havada tutmuş. Niye şimdi bunu şey yaptım? Söyledim. <laughs> Pandemi kafası. Allah'tan kıl köklerim sarı değil. <laughs> Dün boyattım size röportaj yapacağım diye hayatım.
Nefes ve Ateş adında iki oğlu var güzel şarkıcının. Evde bakıcı değil, yardımcı var diyor. Peki Seda Hanım'ın eşi Ercüment Nefesoğlu nasıl bir baba? Çocuklarıyla arası nasıl? Hazır lafı gelmişken soralım hemen.
İki çocukla bunlara vakit ayırmak, bakıcı var ama sanırım daha çok böyle...
Bakıcı değil tatlım, yardımcı.
Pardon <laughs> yardımcı. Ya...
Şimdi bakıcı daha bende olmadığı için. <laughs> Kendi çocuklarıma kendim baktım elhamdülillah.
Peki üçüncü çocuğu düşünüyor mu güzel şarkıcı?
Üçüncü çocuğu dördüz yapardım. Yani ikiz yapardım. Düşün, 4 tane çocuk olurdu eğer 27'de doğurmaya başlasaydım.
Biraz da magazin gündemi diyelim. Seda Üren uzun zamandır sahnelerden uzak duruyor. Özlemedi mi acaba o ışıltılı hayatı?
Ben her yerde şarkı söyleyebilirim. Benim sesim benimle beraber her yere gelebilir. Rüyamda şarkı söylüyorum, ona bile mutlu oluyorum. Düşün. <laughs> Kalkıyorum diyorum ki, ben diyorum bir aydır şarkı söylemiyorum, tamam, rüyamda şarkı söyledim. Şu anda ilk önceliğimiz tabii eşim çalışıyor. Ondan sonra işlerine devam etmek zorunda. Ama ben bu dönemde, pandemi döneminde ailemi ayakta tutmaya çalışıyorum.
Peki ünlüler dünyasından görüştüğü kişiler var mı Seda Üren'in? Ya da başka bir deyişle ünlüler dünyasında dostluk var mı?
Ben çok görüştüğüm insan yok ama yüzeysel olarak kimseyle, sektörümde, iş yaptığım sektörde kimseyle aram kötü değildir, kötü olmamıştır. Ne kimsenin arkasından konuşmuşumdur, konuşan benim arkamdan çoktur. Ama kimseye kırgınlığım da yoktur. Sistem sevgiden doğar hayatım.
Peki her zaman söylenen bir laf var. Bu sektörde gerçek dost, gerçek arkadaş yok. Sizce de öyle mi?
Tabii ki. Bunu Hülya Avşar söylerdi. Çok eskiden, tabii ben yolun daha çok başındayım. Ondan sonra nasıl olmaz ya falan filan derdim yani.
Seda Üren'e göre dünyada şöhretin yolu sansasyondan geçiyor.
Dünyada Madonna, işte J-Lo, Beyoncé, aklınıza kim geliyorsa Türkiye'de de çok özel isimler var. Sansasyonel şeylerle çalkalanıyor. Tamamen şarkılarıyla ya da yaptıkları işlerle değil.
Türkiye'de de sansasyonla gündeme gelen şarkıcılar var diyen Seda Üren, eleştiri oklarını Aleyna Tilki'ye çeviriyor.
Ama bir Aleyna Tilki'lere özür diliyorum ben. Ben Aleyna Tilkici değilim. Çok iyi bir şarkıcı olabilir. Yarışmada birinci olabilir. Ondan sonra çok da güzel bir kız olabilir. Ama ben onu görmek istemiyorum. Ben gencecik bir kızım. Onu ben görüyorum. Başkalarını görüyorum yabancı kanallarda. Yani görmek istemiyorum.
Peki sadece bu yüzden mi Aleyna Tilki'yi eleştiriyorsunuz? Giyim tarzı yüzünden mi?
Konuşmaları da insanları aşağılayıcı. Yani aşağılayıcı yani konuşmaları. Bana çok şey gelmiyor. Mantıklı konuşmalar yapmıyor. Sen daha yeni reşit olmuş bir kızsın. Olmaz o kafalar sende.
Doğrusu bu sözlere Aleyna Tilki ne yanıt verir bilinmez ama yeni bir polemiğin habercisi olduğu kesin.
Gençlerin biraz daha dikkatli olması lazım. O tür özelliklerdeki göz önündeki insanlar hoşuma gitmiyor. Bizler de hata yaptık gençken. Yapmadık değil, hatasız kul olmaz. Ama doğruyu bulduk.
Seda Üren'in sıradaki eleştirileri sosyal medya fenomenlerine.
Ünlü şarkıcının sözlerinden Enes Batur ve Danla Bilic de nasibini alıyor.
Yeğenimden dolayı Enes Batur duyuyordum bundan birkaç sene önce. Ondan sonra sinema filmi çekmiş falan filan diye. Kim dedim fenomen falan. Aa teyze de çok şeyi var falan filan. Televizyonda da sinema filmine denk geldim. Baktım. Yani bilmiyorum, gençlik bir şey buluyor demek ki yani. Bir de bir kız var ya böyle. Kim o?
Danla Bilic.
Ha, estetiklerini de ben mesela o devamlı estetik yaptırıyormuş falan filan. O kız var mesela. Yani insanlar bunu seviyor. Bak tüy, kaka, kötü. Ondan sonra ledikleri kim varsa tamam onu alıyorlar, çıkartıyorlar. Sonra da beğenmiyorlar. Vah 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 vah.